Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Evet kıymetli Müslümanlar, sevgili kardeşlerim, bugünkü tefsir dersimizde inşallah Kureyş suresini işleyeceğiz. Kureyş suresi Mekke'de nazil olmuş ve 4 ayetten müteşekkil. İniş sırası ise 29. Yani vahyin başlamaya, inmeye başladığı süreçte hemen ilk yıllarda nazil olmuş bir sure. Sure Mushaf tertibinde geçen dersimizde okuduğumuz Fil suresinden sonra yerleştirilmiş. Tabi bunun da aslında Fil suresiyle alakası olduğu için Allahu Alem hemen peşine kitapta yerleştirilmiş sevgili kardeşlerim. Surenin konusu Allah'a isyan eden, Allah'ın nimetlerine, lütfuna isyan eden toplulukların hatırlatılması, uyarılması diyebiliriz sevgili kardeşlerim. Tabi burada bu surede Mekke sürecinde Kureyş kabilesi uyarılmış ama onların özelinde Allah'ın nimetlerine, lütuflarına isyan eden, onların lütuflarını görmezlikten gelen, nankörlük eden bütün topluluklar, bütün toplumlar, bütün halklar ve kavimler aslında bu surenin muhatabıdır sevgili kardeşlerim. Sure 4 ayetten müteşekkil dedik ama konu itibariyle ticaret kervanlarından ve kazançlardan, ekonomik anlamda hayat içerisinde yaşanan hadiselerden de bahsettiği için çok geniş bir konusu var. İnşallah ayet ayet okuduğumuzda daha iyi anlayacağız. Sure tabi ismini ilk ayette geçen Kureyş, yani kabileye de ismini veren Kureyş sözcüğünden alıyor. Sözcük mana itibariyle birkaç anlama gelmiş, birkaç anlamda kullanılmış ya da birkaç anlama yorulmuş diyebiliriz. İşte bir tanesi de işte bu Kuruş, Türkçe'de de kullandığımız kuruş, yani toplamak, biriktirmek anlamındaki kuruş sözcüğünden geldiği söylenmiş. Bu da işte Mekke'de Kureyş kabilesinin kervanlar yoluyla topladıkları malları, biriktirdikleri mallara atfen söylenmiş olabilir sevgili kardeşlerim. Yine Kureyş kabilesinin işte bu kırş kökünden isim olarak veya karş kökünden geldiği rivayet edilmiş. Bu da bir tür köpek balığı manasında. Yani bu Kızıldeniz'in etrafında yaşayan bir kabilenin işte Mekke'nin, Kabe'nin etrafına yerleşmesiyle orada Kureyş topluluğunu oluşturduğu şeklinde de bir rivayet var. İsmi bu şekilde. Evet, surenin ayet ayet tefsirine geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş'in. Birinci ayetimiz bu şekilde. Tabi başta hemen bir harfi cerle sure başlamış. Li, yani mana olarak için manası veririz li sözcüğüne. Yani Kureyş'in ilafı için ya da Kureyş'in ilafı hakkına. İlaf kelimesi sevgili kardeşlerim daha çok buradaki manası anlaşma. Yani Kureyş'in anlaşmaları hakkına, Kureyş'in anlaşmaları için diye mana verebiliriz. Ne anlaşması? Hemen devamında Allah Teala ikinci ayette İlafihim rihlete şitai ve sayf. Onların anlaşmaları yaz ve kış yolculuklarıdır buyuruyor. Tabi nedir bu yaz ve kış yolculukları ve nedir bu anlaşma? Kısaca bahsedelim. Kureyş kabilesi malum bütün kazancını bu kervanlardan kazandıkları ticaretle, yani kervanlar aracılığıyla yaptıkları ticaret vesilesiyle kazanıyorlardı. Çünkü Kureyş, Mekke toprakları verimsiz taş, yani volkanik kayalardan oluşuyor ve etrafı da dağ. Yani ne tarımla uğraşabiliyorlar ne hayvancılıkla uğraşabiliyorlar. Tek kazançları kışın kuzeye, kışın güneye, yazında kuzeye yaptıkları yolculuklarda, yani Şam ve Yemen üzerinden yaptıkları kervan ticaretleriyle bütün kazançlarını temin ediyorlardı sevgili kardeşlerim. Ve bu kazançların temininde de yol güvenliği sıkıntılıydı. Çünkü eşkıyalar o dönemde, yani bu çeşitli eşkıyalık yapan kabileler vardı. Yani kervanların yolunu keserek onlardan haraç alıyorlardı tabiri caizse, veya tamamen soyup işte kervancıları da öldürüp el koyuyorlardı. Yine işte çöl Çölü geçmek çok zor bir iş olduğu için kervanla geceleri ürkütücü, korkutucu ortamlar oluyordu. Ama Allah Teala ne diyor burada? İşte sizin yaptığınız anlaşmalar nedir? İşte bu yaz ve kış yolculuklarında yaptığınız ticari anlaşmalardır. Yani kışın kuzeye Şam'a giderken, yazın da güneye Yemen'e giderken Yemen kralıyla, işte Şam valisiyle çeşitli güvenlik anlaşmaları yapmışlardı. Bu anlaşmaların sebebi niçin yapıyordu bu valiler anlaşmaları Mekke müşrikleriyle? Kabe'de yaşanan bir fil hadisesi var malum. Bu fil hadisesinde herkes şahit. Allah-u Teala işte gökten ebabil kuşlarıyla Ebrehe'nin ordusunu dümdüz etmişti. Delik deşik etmişti malum, geçen dersimizde okuduk. İşte bunu gören müşrikler ve etraftaki ahali oranın kutsiyetine binaen Mekke müşriklerini, Kureyş kabilesini bir nevi kutsal sayıyorlardı ve onlara dokunmuyorlardı. Kureyş kabilesi de bundan istifade edip ticaretlerini götürüyorlardı. Bunları da işte kendilerine nispet ediyorlardı. Allah-u Teala ne diyor? İşte sizin yaptığınız anlaşmalar, kış ve yaz yolculuklarında yaptığınız anlaşmalar sizin elinizde olmuş anlaşmalar değildir diyor. Üçüncü ayette ne diyor Rabbimiz? فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. O halde bu beytin Rabbine kulluk etsinler. Şimdi burada vurgulanan konu, dikkat ettiyseniz sevgili kardeşlerim, beyt değil. Beytin Rabbi. Yani kulluğu beyte değil, beytin Rabbine yapsınlar diyor Rabbimiz. Yani Allah'a kulluk yapsınlar. Tabi burada kastedilen beyt manasıyla Kabe'dir. Hani bunda herhangi bir ihtilaf yoktur. Burada Beytullah'tır. Allah'ın evidir Kabe. Ve bu beyte değil, beytin Rabbine. Yani size bunları kazandıran bu beyt, buradaki işte bina değildir. Burada inşa edilmiş olan, etrafında tavaf ettiğiniz binanın bizatihi bir hükmü yoktur. Burada onun Rabbi size bu imkanları sağlamıştır. Siz onun Rabbine kulluk edin. O içeride koyduğunuz putlara, vesile kıldığınız işte taşlara, tahtalara kulluk ederek kendinizi kandırmayın. Etrafınızdakileri kandırmayın. Siz kulluk etmeniz gereken Rab Allah'tır. Yalnız ona kulluk edin buyuruyor. Yani sizin ticaretinizi yapmanız sizin başarınız değildir. Ey Kureyş! Tabi bu Kureyş'in özelinde sevgili kardeşlerim, Bütün ticaret kervanlarıyla bugün işte ticaret yollarında güvenle ticaret yapanlar, işte gemilerle dünyanın bir ucundan öbür ucuna mallarını taşıyanlar da işte o arzın, o denizin Rabbine kulluk etmeleri lazım. Buradan çıkarılması gereken en önemli derslerden birisi budur. Devamında ne diyor Rabbimiz? اَلَّذ۪ي اَدْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Yani sizi açken doyuran, korkak bir durumdayken sizi korkudan emin kılan Rabbinize kulluk edin diyor. Yani siz açtınız. Neden açtınız? Çünkü orada ne tarım, ne hayvancılık, herhangi bir ticaretle uğraşacak bir durumunuz yok. Size ticaret yollarını açtı. Size güven sağladı. Emniyette kıldı, karnınızı doyurdu, rızkınızı temin etti. Ama siz yine hala şirk koşarak, müşriklik yaparak, çeşitli ilahlar edinerek Allah'a ortak koşuyorsunuz. Sizi doyuran Allah'tır. Sizi güvende kılan Allah'tır buyuruyor Rabbimiz. Tabi burada modern psikolojide de malum işte karın doyurma, açlığı giderme, yani bu kişisel yaşam ihtiyaçları da hani bu çeşitli psikoloji ve sosyolojik teorilerde de bulunulmuş. İşte insanın hayatta kalabilmesi için en önemli ihtiyaçları açlığını gidermesi ve emniyet olarak sıralanmış. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde tabiri caizse işte bunlara da atıf yaparak, yani sizin hayatınızı, hayatta kalmanızı sağlayacak bütün ihtiyaçlarınızı da ben gideriyorum diyor. Bunun farkında olalım inşallah sevgili kardeşlerim. Yani bu surede genel olarak anlatılan Allah'ın lütfuna, bize yardımına, ihsanına sırt dönmemek, yüz çevirmemek, her türlü ikramını biz dile getirebiliriz ancak. Yani bunu da nasıl yaparız? Şükrünü eda ederiz, emirlerini yerine getiririz. İbadetimizi Allah'a has kılarız. Yalnız Allah'a kulluk ederiz. Yaptığımız bütün kulluğumuzu Allah'a yönelerek yaparız. Bu şekilde belki şükrünü yerine getirmiş oluruz. Yani teşekkürümüzü arz edebilmek için de Allah'ın emirlerini yerine getirip onu tek ilah edinerek ancak gerçekleştirebiliriz sevgili kardeşlerim. Yani bu kısa sürede bu ticari ve ekonomik bütün meselelerden Rabbimiz bahsetmiştir.
İnşallah Rabbim hakkıyla anlamayı hepimize nasip etsin diyerek bugünkü dersimi bitiriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent ve estağfiruke ve netubu ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.